Herkese merhabalar. Ben Onur Canbal Yatırım Danışmanlığı'ndan. Bugünkü yayında da sizlerle birlikte olacağız. İlk olarak piyasa tarafındaki gelişmeleri hızlıca değerlendirmeye çalışıyor olacağım. Devamında da sizden gelen hisse sorularına biraz vakit ayırmaya çalışacağım. İlk olarak baktığımız zaman yurt dışı piyasalarda genel olarak görece hani risk iştahının belli ölçüde korunduğunu söyleyebiliriz. Özellikle burada Amerika'da tekrardan bu ekonomiyi destekleme yönelik teşvik paketinin görüşmelerinin başlaması, yeniden gündeme gelmesi dün piyasalara alım getirmişti. Bugün Avrupa tarafına baktığımızda biraz daha karışık bir görünüm var burada ama ekstra bir yönden veya satış baskısından bahsetmek güç elbette. Almanya borsası sınırlı bir kayıp var. İspanya'da keza İspanya ve İtalya'da öyle ama Fransa, Hollanda, İngiltere borsalarında biraz da alımların olduğunu görüyoruz. Yine Amerika vadelerine baktığımız zaman 0.30-0.20 civarında hafif alıcılı seyrini sürdürüyor. Piyasalarda biraz daha bu Amerika'daki destek paketine yönelik, teşvik paketine yönelik gelişmeler takip ediliyor olacak. Özellikle bu hafta içerisinde Amerika Başkanı Trump'tan bu konuda farklı açıklamalar gördük. İlk olarak görüşmelerin durdurulmasını talimatını verdiğini dile getirdi. Sonrasında bu görüşmelerin tekrardan başladığını, iyi gittiğini söyledi. Karışık mesajlar geldi. Bu da piyasada bir volatiliteye neden oldu elbette. Bir oynaklığın artması neden oldu. Ancak şu an için görüşmeler devam ediyor. Bu cephedeki gelişmeleri yakından takip ediyor olacağız. Bu hafta zaten şurada takvimde de gösterebilirim. Pazartesi günü yurt içinde enflasyon ve yurt dışında hizmet PMI rakamları vardı. Sonrasında genel olarak sakin bir veri akışından bahsetmek mümkün. Yani bugün de baktığımız zaman Günün ilerleyen bölümü için Amerika'daki toptan stok rakamları önemli takip ediliyor olacak. Onun haricinde ekstra bir veri akışı yok. Yani çarşamba, perşembe ve cuma günleri genel olarak sakin seyreden bir veri akışı vardı. Bu nedenle de Amerika kaynaklı haber akışları biraz daha piyasalardaki fiyatlamalar açısından belirleyici olmaya devam ediyor. Özellikle kısa vadede takip ettiğimiz ana risk başlıklarında bir değişim bulunmuyor. Bunu söyleyebilirim. Yani salgın kaynaklı endişeler, burada vaka sayılarındaki artış özellikle Avrupa tarafında risk oluşturuyor. Küresel çapta da keza artışlar görüyoruz. Önümüzdeki haftalarda burada tedbirlerin boyutu ve ekonomik toparlanmanın seyri risk iştahı açısından belirleyici olmaya devam edecek. Öte yandan tabii ki Amerika'daki seçim süreci günden güne yaklaşıyor ve burada bu belirsizlik, seçim öncesi belirsizlik bir miktar risk iştahının zayıf kalmasına yol açabilir veya zaman zaman volatilite artışı da düzeltme hareketine neden olabilir. Onu da hani dile getirmiş olalım. Bu süreçte piyasaları destekleyecek temel gelişme nedir diye bakarsak da elbette bu teşvik paketinin onaylanması olur. Bu piyasalara bir alım da getirebilir kısa vadeli. Yani genel olarak piyasalarda pozitif seyrin devam edebilmesi için küresel anlamda burada ekonomik verilerdeki toparlanmanın devam etmesi, destek paketlerinin gündemde kalmaya devam etmesi ve onaylanması, aşı kaynaklı olumlu gelişmeler, tüm bunlar risk iştahını desteklemeye devam edebilir. Ama zaman zaman bu sıraladığımız salgın kaynaklı riskler, toparlanma belirsizliği, işte seçim, bunlar da oynaklığı arttırabilir diye düşünüyoruz. Burada kısa vadeli riskler bir miktar oynaklık getirebilir. Bunu göz önünde bulundurmakta fayda var. Haricinde bu genel konu başlıkları zaten bir süredir sıkça dile getirdiğimiz başlıklar. Yurt içinde ise son günlerde biraz daha kur kaynaklı hareketler ön plana çıkıyor. Onu söyleyebilirim. Dolar TL tarafında çarşamba gününden itibaren bir miktar yukarı yönlü ivmenin yaşandığını görüyoruz. Ve hani dünkü yayında da dile getirmiştim aslında. Yani dolarda net bir yön yok. Yani dolar endeksine baktığımız zaman gelişmekte olan ülke para birimleri karşısında da benzer bir durum geçerli. Hatta dolar endeksinin değer kaybettiğini de görüyoruz küresel çapta. O nedenle burada baktığımız zaman dolar TL'de bu yaşanan yükselişleri açıklayacak dolar özelinde genel anlamda bir gelişme yok. Türk lirasının kendi özelinde içsel nedenlerle biraz daha belki de değer kaybettiğini söylemek mümkün. Bugün de yine kurlarda yukarı yönlü hareket sabah saatlerine devam ediyordu. Yani bir 7.95 seviyelerin üzerinde test edildi ama sonrasında Merkez Bankası'ndan bir hamle geldi. Swap faizleri yükseltildi burada. 11.75'e yükseltildi. 10.40 ya da 10.60 seviyesinden olması lazım. 11.75'e yükseltildi. Bu ortalama fonlama maliyetindeki artışın devam edeceğinin bir göstergesi. Zaten şu anda %11.50, 11.40, 11.50 bandında bulunuyor ortalama fonlama maliyeti. Swap işlemlerinden de, swap kanalı üzerinden de Merkez Bankası piyasaları fonluyor. O nedenle buradaki faizin yükselmesi ilerleyen günlerde bu ortalama fonlama maliyetinde, piyasaları fonlanan faiz oranında da yükselişi beraberinde getirecek. Bu karar sonrasında kurda bir miktar geri çekilme gördük 7.90'lara kadar ama hani etkisi oldukça sınırlı oldu. Şu anda da 7.93.50'den fiyatlanan bir kur var.
Kurun performansı, seyri hem önümüzdeki haftada önümüzdeki 22 Ekim'de gerçekleşecek Merkez Bankası toplantısı yanındaki karar, hem burada yurt içi piyasanın genel seyri hem de Türkiye'nin başta enflasyon olmak üzere makroekonomik veriler üzerinde belirleyici olmaya devam ediyor olacak. O nedenle kur cephesini yakından takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Endeks tarafında da aslında hani çok fazla değişen bir durum yok. Bu hafta boyunca söylediğimiz şeyler yine yineleyebiliriz. Yani 1141 1135 bandı ilk önemli destek bölgemiz. Yani bu seviye altına sarkılmadığı sürece ekstra belki de endişelenmeye gerek yok bu cephede. Bir miktar burada tutunma sağladı çünkü endeks. Ama şu anda bugün hani bu Merkez Bankası'nın hamlesi sonrasında şunu şuradan göstereyim. Bankacılık endeksinde son günlerde biraz daha zayıf bir seyir vardı. %1'leri bulan düşüşler görüyorduk 2 gündür. Bugün bir toparlanma oldu. Özellikle Merkez Bankası'nın swap açıklaması bankalarda biraz daha alımları beraberine getirdi. Onun da katkısıyla endeks %0,57 yukarıda. 1157 seviyelerinde. Hani kısa vadede yükselişlerin güç kazanması için en önemli seviye nedir dersek 1160 üzerinde bir tutunmanın, kapanışın görülmesi olur. Cuma günü yani haftayı eğer 1160 üzerinde kapatmak daha olumlu olur ama önümüzdeki hafta içinde de eğer 1160 seviye üzerinde bir tutunma sağlanırsa tekrardan burada 1170 seviyesi üzerinde 1180-1205 bandı gündeme gelebilir. O da baktığımız zaman aslında şu bölge bu Temmuz sonunda kur nedeniyle sert düşüşlerin görünmeden önceki endekste oluşan konsolide bölgesiydi. 1280 civarıyla 1205 seviyesi. 1160 üzerinde kalıcılık sağlanırsa tekrar bu bölge gündeme gelebilir diye değerlendiriyoruz açıkçası. Kısa vadede dediğim gibi 1141-1135 seviyesi önemli seviyeler. Çok fazla uzatmayacağım çünkü hani ekstra değişen bir şey yok düne göre veya önceki güne kıyasla. O nedenle ben sizden gelen hisse sorularına biraz daha bakacağım. Bir son 10 dakikada en azından bu sorulara yanıt vermeye çalışalım. İlk soru olarak bir Türk Hava Yolları hissesiyle alakalı bir sorum var. Uzun vadede güvenli bir liman olabilir mi gibi bir soru. Burada yani şunu söyleyebilirim. Kısa vadede havacılık sektörü üzerinde belli başlı riskler var. Yani neden var? Çünkü salgın kaynaklı riskler artış kaydetmiş durumda. Ve buna bağlı olarak da hani tekrardan belli uçuş kısıtlamaları gelebilir, tedbirlerin artmasına bağlı olarak veya hani insanlar seyahat etmekten çekinebilir, kaçınabilir böyle bir kısıtlama olmasa bile. Artı bir de tabii hani şey olarak çeyreksel olarak da zayıf çeyreklere geldik artık. Yani normalde çünkü ikinci ve üçüncü çeyrek daha güçlü finansal sonuçların açıklandığı çeyrek havacılık sektöründe. Son çeyrekle ilk çeyrek biraz daha burada zayıflamanın daha zayıf performansın olduğu bir çeyrek. Yani üçüncü çeyrek finansal sonuçlarında etki nasıl olur? İkinci çeyreğe kıyasla biraz toparlanma görürüz ama yani tabii ki bu geçen yıllar kadar olmayacaktır salgın nedeniyle.
Uzun vadeli açısından güvenli liman olur mu ondan çok emin değilim. Yani Türk Hava Yolları burada çok güvenli liman olarak defansif yapısıyla ön plana çıkan bir şirket değil. O nedenle hani güvenli liman olarak izlenebilir diyebileceğim bir hisse senedi değil. Betası da yani endekse yakın. Ama şunu söyleyebilirim. Eğer bu salgın kaynaklı riskleri geride bırakabilirsek havacılık sektöründe de bir alım görebiliriz. Yani bu kış ayını atlattıktan sonra aşı kaynaklı olumlu gelişmeler olur. Salgın daha anlamlı bir şekilde kontrol altına alınabilirse elbette bu salgın nedeniyle sonuçta, çünkü şurada Şubat ayında baktığımızda 15 liralarda işlem gören bir hisse vardı. Çok sert düştü doğal olarak. Sonrasında bir toparlanma var ama salgın nedeniyle kaybını geri alabilmiş değil. Yani bu salgın geride kalırsa tekrardan bu seviyeler gündeme gelebilir. Ama bu hani çok kısa vadede olabilecek bir şey değil. Ama orta uzun vadede piyasalarla paralel hareket edeceğini söyleyebilirim Türk Hava Yolları hissesinin de. Uzun vadede de düşük faiz ve bol likidite ortamını dikkate aldığımızda eğer Türk piyasalarını, varlıklarını ekstra olumsuz etkileyecek içsel bir neden olmazsa, sebep olmazsa uzun vadede hisse piyasalarında kısa vadeli oynaklık bekliyoruz ama uzun vadede toparlanma görülebilir. Bu durum Türk Hava Yolları'na da yarayabilir ama kısa vadede riskler hala ağır basıyor diyebilirim havacılık sektörü için. Devamında kentle ilgili yorum yapmıyoruz. Onu söyleyebilirim. Enerjisa ve Garan hissesine bakalım. Enerjisa'da Mayıs'tan bu yana özellikle güçlü alımların etkili olduğunu gördük. Temmuz ayı içerisinde endekste düşüşlerin yaşandığı, sert düşüşlerin yaşandığı dönemde de şu aralık, yani Temmuz son haftası, Ağustos ilk hafta Enerjisa hissesi o dönemde pozitif seyrini korumaya başardı. Son günlerde de hani kısa vadeli baktığımız zaman bir yükseliş trendi söz konusu hissede. O nedenle yani bu yükseliş trendi korunduğu sürece yani genel olarak bu tarafta kısa vadeli görünümde pozitif kalmaya devam ediyor. Yani şunu söyleyebilirim. Kısa vadeli üstel ortalama üzerinde son zamanda bir tutunma kaydetmiş. Yani 9.17, 9.10 ilk destek bölgesi. Şu mavi ve açık mavi renkle gösterdiğimiz üstel ortalamalar. Bu arada dün bir soru vardı. Yayından sonra fark ettim. Onu da cevaplamış olayım. Eğer hani soran kişi de dinliyorsa ona da cevap olur. O yayın içerisinde dile getirmiştim ama benim kullandığım ortalamalar üstel ortalamalar. Yani hareketli ortalamalardan üstel olarak bakıyorum. Onu şöyle gösterebilirim. Şu tarafta attığınız zaman yani basit, ağırlıklı, üstel şeklinde seçenekleriniz var. Ben üstel ortalamaları kullanıyorum. Onu da söylemiş olayım yeri gelmişken. Dediğim gibi 9, 17, 9, 16, 9, 10 bandı şu aralık ilk destek bölgemiz. Onun altında oluşan kısa vadeli yükseliş trendi. Biraz daha kalınlaştırırsam daha rahat görebilirsiniz siz de. 8.94'e tekabül ediyor. Bu günden güne yükseliyor olacak. 9.10 altında bu seviye izlenebilir. Bunun altında satışlar biraz kazanabilir. Kısa vadeli yükseliş trendi altında stop düşünebilirsiniz. Onun haricinde şu an için ortamın üzerine kalındığı sürece genel olarak pozitif seyir korunuyor. Ve hani baktığım zaman tarihi yüksek seviyelerinde zaten. Tekrardan dün test edilen tarihi zirvenin yenilenen tarihi zirve olan 9.47 aşılırsa yukarı yönlü hareketler devam edebilir gibi duruyor. Garan için söyleyebileceğim aslında yakın zamanda bunu da yorumladık. Yani şu tarafta çok net bir şekilde gözüküyor. Şu ortalamayı kaldırayım.
Neyse, kaldıramadım şimdi. 50 ve burada 22 günlük üstel ortalaması. Yani yeşil ve sarı renkle göstermiş olduğumuz ortalamalar. Son günlerde bunların arasında 3 günlük hareket, tam olarak bunun içinde sıkışma var. Yani burada kırılma yönünü biraz daha beklemek lazım. Yani şu an için pozisyon almak bir miktar riskli, onu söyleyebilirim. Ama eğer burada kırılma yönünde hareketlerin biraz daha az kazanacağını görebiliriz. 7.06 seviyesi üzerinde bir kapanış görecek olursak, yani veya 7.09 seviyesi aşılacak olursa tekrardan bir böyle 7.20'lere, onun üzerinde de baktığım zaman bir 7.30'lara doğru bir hareket görülebilir. Ama bu seviye aşılamaz, kırılamazsa, yani hafta sonu riskini taşımak adına ben biraz erken olduğunu düşünüyorum. En azından bu hafta kapanışının 7.09 üzerinde olduğunu bir görüp önümüzdeki hafta tekrar hani hareket bir pozisyon almak belki daha mantıklı olur. Ama dediğim gibi bir pozisyon alımında da 6.96 burada ya da 6.94 altında bir stop belirlemekte fayda var. Çünkü altında 6.85'ler, 6.70'ler ve hatta baktığımız zaman 6.50'ler gündeme gelebilir burası kırılırsa. Yeşil renkle gösterdiğimiz 22 günlük ortalama. Mevcut fiyat seviyeleri daha öncesinde dile getirdim. Garan için burada Akbank, İş Bankası, yani mevcut fiyatlamalar uzun vade açısından iskontoyu işaret ediyor. Doğru. Ama kısa vadede de bir miktar zayıf görünüm devam edebilir. Önümüzdeki süreçlerde bu riskler, risk başlıkları nedeniyle. Onun haricinde gelen diğer sorulara bakmak istiyorum. Hızlıca değerlendirmek adına. Soner Bey, üstel ortalamaları kullanıyorum. Yani Matrix grafikte grafiği açtıktan sonra Matrix'te şuradan göstereyim. İndikatör ekleme tarafında hareketli ortalamalara tıkladığınızda burada seçenek sunuyor size. Basit, ilk atanmış olarak basit geliyor. Bunu üstele çevirerek istediğiniz periyotlarda, günlerde atabilirsiniz. 200 günlük, 500 günlük nasıl işlem yapıyorsanız üstel ortalamaları kullanıyorum. Tekrar cevaplamış olayım. Bunun haricinde sık gelen sorulara bakmaya çalışacağım. Çünkü hani vaktimiz de artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Kontrolmatik'in halka arzı sadece Gedik'ten olacak. O nedenle hani Gedik'te hesabınız olması gerekiyor. Onun haricinde Kontrolmatik halka arzına katılamıyorsunuz. Sadece Gedik yatırımdan alabiliyorsunuz. Öyle bir soru var. Onu da cevaplamış olalım. Alkim Korsa'ya bakacağım. Hektaş'a da bakayım. Alkim Korsa ve Hektaş'a bakalım. Diğer sorularda da görüyorum. İlk olarak Alkim'le hızlıca bir değerlendirme yapalım.
Burada Ekim ayından sonra bir miktar bir toparlanma vardı hissede. Dün bir satış gördük. Bugün de zayıf seyir devam ediyor. Şunu söyleyeyim kısaca. 13.70'li seviyeler kırılırsa burada Alkim'de hangi seviyeler gündeme gelir? Şu an için 13.54'ler, onun altında 50 günlük ortalama 13.40. Bu aralık gündeme gelebilir. Burası da kırılırsa eğer bu biraz daha olumsuz olur. Onu söyleyeyim. Aşağı yönlü hareketler hız kazanır. Tekrar yükselişlerin görünmesi için, biraz daha toparlanma olması için yani kısa vade en azından bir 14-14-10 üzerinde bir kapanış görmeyi beklemekte fayda var. Yani şu an mevcut görünüm altında ekstra pozisyon almak bence bir tık risk taşıyor. Alınırsa da hani bu bahsettiğim ya 13.70 seviyesi ya da 13.54, 13.40 seviyesi stop olarak belirlenebilir. Ama yeni alım adına yükselişlerin tekrar güç kazanabileceğini değerlendirdiğim 14-10 seviyesinin aşılmasını beklemek daha faydalı olur. Yani dünkü düşüş bu piyasaya bir düzeltme gelmişti bu kurdaki hareket nedeniyle. O zaman Alkim hissesini sert sattılar. Normalde 14.75'e kadar çıkmıştı. Günü 13.87'den kapattı düşüşünden. Hani bugün de biraz zayıf seyir devam ediyor. İndikatörlerde de bir zayıflama var haliyle. Hacim bugün biraz düşük. Yani burada 22 günlük ortalama üzeri tutunursa tekrar 14-10 denenebilir. Üzeri tekrardan yukarı yönlü hareketleriniz kazandığı görülebilir. Hektaş'a bakayım. Hektaş'ta yani güçlü yükselişler gördük. Özellikle şu sarı renkle göstermiş olduğumuz 50 günlük üstel ortalama takip edebileceğiniz bir ortalama. Son zamanlarda da güçlü çalışıyor. Şu ortalamayı direnç olarak test ediyordu hisse. Direnç olarak çalışıyordu 50 günlük ortalama. Bu 12.70'li seviyelere tekabül ediyor. Bunun aşılmasıyla birlikte hissede güçlü yükselişler gördük. Güçlü alımlar geldi. Devamında dün de hareketler 14.22'ye kadar devam etti ama bir miktar kar realizasyonu görüyoruz. Piyasanın da burada hani yakın zamanda 1141 üzerinde ancak 1160 altında konsolide olması Hektaş'ta da bir miktar düşüşleri beraberinde getirdi açıkçası. 13.10 seviyesi takip edilebilir. Onun altında 12.75 seviyesi şu an 50 günlük ortalamanın bulunduğu. Hani bu seviyeye doğru bir geri çekim olursa alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Ama onun altında yani 50 günlük ortalama altında biraz daha satışlar hız kazanabilir. O durumda 12.40'lar altında 12.08'ler gündeme gelebilir gibi duruyor. Oralara dikkat etmekte fayda var bence. Bu seviyeler tekrar gündeme gelebilir. Tekrar o şu an için hani şurada baktığım Eylül ayı içerisinde ortalarından sonra gözlenen 12 lirayla kabaca 12.70 arasındaki sıkışma alanı tekrar dönebilir Hektaş hissesi. Yükselişlerde de hani 13.76'yı ve burada 14.22'yi takip etmekte fayda var. Aşılırsa tekrar bir 15.30'lar görülebilir. Korsa demiştim. Hızlıca bir Korsa'ya bakalım. Ortalama üzerine tutunuyor. Hani son günlerde kademeli bir düşüşü var. Burada şunu 11.80 80 8 seviyesinin üzerinde kalıcılık önemli. Kırılırsa tekrar bir 11.50 yolculuğu başlayabilir ise de 11.88 üzerinde mevcut pozisyonlar korunabilir diye değerlendiriyorum. Şişeyle alakalı yoğun sorular geliyor. Düzeltme hareketi gördük şişede birleşme işlemi sonrasında. Bu o tarafta yaşanan düşüş hani bir miktar sert de oldu düzeltme. O biraz panik yarattı gördüğüm kadarıyla. Ama şu var, 6.96 seviyesi, şunu tam oturtamadım. 6.96 seviyesi. Bu Fibonacci seviyelerini bir süredir de sıklıkla bahsediyoruz. O yüzden çok uzatmayacağım. 23,6'lık kısmı. Burası geçilirse tekrar alımları kazanabilir. O durumda hani kısa vadede bir 7.20'li seviyeler, 7.25 seviyesi üzerinde baktığımız zaman tekrardan belki bir hani kabaca bir 7.55'ler sonrasında bir 7.70'ler yolculuğu başlayabilir. Ama önce kısa vadede 6.96, 7.05 bu seviyelerin geçilmesi lazım. Bu seviyeler geçilmeden, yani eğer pozisyonunuz yoksa yeni alım önermem. Ama burada tavsiye etmem daha doğrusu. Ama yani şu an için kısa vadede bir toparlanma çabası var. Geri çekimlerde eğer pozisyon aldıysanız bu seviyede kritik nokta nedir derseniz de 6.69 seviyesi, onun altında 50 günlük ortalamayla bu 6.27 seviyesi gündeme gelebilir. Yani eğer 6.69 seviyesi kırılırsa hisseyi şu aralıkta görebiliriz. Bu aralığa kadar bir geri çekimi olabilir şişe hissesinde. Evet. Artı yatırım yorum verdiğimiz bir kağıt değil. Hektaş'a baktık. Aselsan'ı aslında yakın zamanda yorumlamıştım. Hani dünkü yayında da yorumladım. Kısa vadeli ortalamasını kırması dün biraz negatifti. Bugün bir tepki çabası var. Yani 18.30'lar üzerinde bir kapanış görmeyi isteriz. Tekrar daha pozitif bir görünümden bahsetmek için, 19 lira doğru bir hareketten bahsetmek için. Ama eğer buraları geçemezse ve 18 lirayı kırarsa o durumda 17.75'ler, onun altında da 17.25'ler gündeme gelebilir. Hızlı bir yorum vermiş olayım. Doğan Holding tarafında alımlar genel olarak devam ediyor. Pozitif teknik görünüm korunuyor. Burada 2.44 2.44 seviyesi önemli belki kısa vadede. Onun altında 2.38, bu seviyeler destek olarak izlenebilir. Genel olarak olumlu pozitif görünümünü korumaya devam ediyor. Kontromatikle ilgili söyledim. Sadece Gedik yatırımdan alabiliyorsunuz. Başka aracı kurumlardan alamıyorsunuz. Onu tekrarlamış olayım. 12-13 Ekim'de halka arzı var. O zamana kadar Gedik yatırımda hesap açmanız gerekiyor, eğer halka arza katılmayı istiyorsanız. Süremizi de açtık aslında. Hakan Bey, Türk Hava Yolları ile ilgili sorunuzu cevapladım. İlk yayın hisseleri geçtiğimde yani yayını tekrar dinleyebilirsiniz kaçırdıysanız. Sık gelen sorulara bakmaya çalıştığım için biraz inceliyorum.
Esen için ne düşünüyorsunuz diye bir soru var. Yeni bir halka arz. Hani yorum yapmak adına çok erken. Tavan açıldı. Yani diğer halka arzların performansını düşündüğümüz zaman eğer ekstra çok sert bir bozulma olmazsa piyasalarda yani bu durumda belli bir süre yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Belli süre bir tavan görülebilir hissede. Çünkü diğer halka arzlarla kıyasladığım zaman, ama tabii doğrudan birebir bir bağlantı kurabilmek yani çok doğru bir çıkarım değil. Ama hani şu an için daha yeni başlayan bir kağıt olduğu için de yapabileceğim çok bir değerlendirme yok. Zaten hani fiyat tespit raporlarını okumuşsunuzdur diye düşünüyorum. Şu an hani o tarafı da detaylı bir şekilde giremem. 37 milyonun üzerinde bir tavanda emir var şu an için Esen hissesinde. Medical Park sorusu gelmiş. Ona bakacağım. Kur artışından Ege Endüstri ve Federal İzmit Piston olumlu etkilenir mi gibisinden bir soru var. Federal İzmit Piston'un ihracatçı yapısını tam bilmiyorum. Ege Endüstri'nin ihracat yönünden ön planda olan şirketlerden hani faaliyetinin olumlu etkilenmesi beklenebilir ama Federal İzmit Piston'u bilmiyorum. Ne kadar ihracatı var, ne kadar şeyi var ve hani son dönemde sert hareketleri var. Hani o nedenle temel görünümü sağlam bir hisse ama şu hareketler biraz korkutuyor açıkçası. Düzeltmede sert olabilir. Ona dikkat edin bence Federal İzmit Piston için. Medical Park'a bakacağım. Medical Park, Koç ve Sabancı'da son bakacağım hisseler olsun. Çünkü artık aşmaya başladık vaktimizi. İlk Medical Park'la başlayalım. Şöyle söyleyeyim, Medical Park tarafında 50 ve 100 günlük kişisel ortalama, sarı ve turuncu renkle gösterdiğimiz bu ortalamalar son günlerde önemli bir destek olarak çalışıyor. Daha öncesinde direnç olarak çalıştığını görmüştük hissede. O nedenle burada bahsettiğimiz ortalamanın seviyelerini dile getirecek olursak 50 günlük ortalama 17.02'den, 100 günlük kişisel ortalama da 16.92'den geçiyor. Dün hani burada hissede bir yükseliş vardı Ekim ayında endekse bağlı olarak yaşanan hani toparlanmaya bağlı olarak bu ortalamanın geçildiğini görmüştük 22 günlük kişisel ortalamanın alınan destekle birlikte. 17-18 liralara kadar bir hareketi oldu ama son günlerde endeksteki zayıflama ve Medical Park'ın da kur yükümlülüğü yüksek. O nedenle burada kur döviz yükümlülüğü yüksek olduğu için görece kur hareketlerinden de bir miktar etkilendi. 100 günlük ortalaması test edildi dün. Ama tekrar buradan alımların geldiğini görüyoruz. Yani şu an için şunu söyleyebilirim. Pozisyonunuz varsa 100 günlük ortalamayı stop olarak takip edebilirsiniz. Çünkü bunun altında 16.35 seviyesi gündeme gelebilir. Sabancı Holding'de sabah da bizim aslında bahsettiğimiz hisselerden de bu 50, 200 ve 500 günlük kişisel ortalamaları görüldü. Dün test edilmişti. Üzerinde bir kapanış vardı. 7.38, 7.39 üzerinde. Bugün de bunun üzerindeki seyrini koruyor. Yani bu ortalama üzerinde bir kapanış görürsek olumlu seyir devam edebilir. Ama tabii yükselişlerini güç kazanması için şu seviyenin aşılması lazım. 7.53 seviyesinin aşılması lazım. Eğer aşarsa o seviyeyi o durumda 8.53 hiç yapamadım.
O durumda tekrardan yükselişler güç kazanabilir. Yani 8.75, 8.80, 8.90 bu seviyeler 9 liraya doğru bir hareket görebiliriz. SAO listesinde hani kısa vadeli teknik görünüm fena değil ama kur ve endeks yönü önemli. Koç Holding'de ise şöyle bir durum var. Bir zayıflama var tabii ki burada endeksteki düşüşe bağlı olarak. Bugün bir toparlanma çabası var ama şunu söyleyeyim. Çok kısa vadeli beklen işlem yapacaksanız mevcut görünüm zayıf. Yani en azından bir 22 günlük ortalama 14.66'ların geçilmesini beklemek, onun üzerinde bir 15 lira hedefli kısa vadeli bir alım satım yapmak belki mantıklı olabilir ama haricinde biraz zayıf kalıyor kısa vadeli teknik görünüm. Orta uzun vadede ise beğendiğimiz kağıtlardan Koç Holding. Araştırma birimimizin de geçenlerde yayınlamış olduğu bir kısa bir not vardı. Net aktif değerinin %30 civarında altında işlem görüyor. İskontolu işlem görüyor ve Koç Holding geçmiş dönemlerine baktığımız zaman genelde net aktif değerinde işlem gördüğünü ve zaman zaman da üzerinde işlem gördüğünü izledik. O nedenle mevcut fiyat seviyeleri uzun vade açısından iskontolu, uzun vadeli bakış açısıyla düşüşleri kademeli alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Ama yani çok kısa vadeli bakıyorsanız, günlük alsat şeklinde bakıyorsanız Koç Holding burada zayıf kalıyor. Yani en azından biraz daha şu kısa vadeli ortamının aşılması lazım. Tekrar kısa vadeli görünümün biraz güç kazanabilmesi adına. Buçuğa geliyor saat. Vaktimiz doldu. Hatta biraz aştı. Ben katılımınız için teşekkür ediyorum. Hani cevaplama hisse sorularını pazartesi ve çarşamba günleri yapılan teknik analiz yayınlarında sorabilirsiniz. Asıl soruların alındığı yayınlar o. Burada hani kalan vakitte ben mümkün olduğunca almaya çalışıyorum. Cevapladığınız sorular mutlaka oluyor. Ama mümkün olunca fazla bir şekilde cevap vermeye de çalışıyoruz. Ben tekrardan katılımınız için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.